Sana heyecan veren ya bir vizyonun olsun ya da böyle bir vizyonun parçası ol. Hayatındaki yanlışları azalt ve doğruları çoğalt. Yaklaşımını benimse. Mazeret üretme, çözüm odaklı ol. Bunu çözmenin bir yolu olmalı tutumu geliştir. Yaptığın işe fazladan katkı sunmak için hızlı düşün ve hızlı ol. İşini sev ve işine odaklan. Adanarak çalış ve işine yürekten bağlan. Profesyonel ol, seçilmiş davranış sergile ve çevreni etkile. Sorumluluk al ve sonuçlandır. Farklılığını ortaya koy ve iz bırak. Doğru işi doğru zamanda doğru insanlarla birlikte yap ve fark yarat. İletişim başarının sihirli değneğidir. Önemseyerek dinle ve saygı duyarak anlat. Yardım iste ve sonra da katkısına teşekkür et. Bunları yaptıktan sonra da çalış, eğlen, hoşça vakit geçir ve yolculuğun tadını çıkart. Ve son bir not. Kendine iyi bak. Çünkü hayatın geri kalan kısmını kendinle yaşayacaksın.